Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yeni bir gruba sponsorluk oldu. Bu sponsorlukta kardeşlerimiz bizi araştırmış. Grubun ismi de Kardeşler Grubu arkadaşlar. Burada kardeşimiz, adminimiz burada, takip edebilirsiniz. Karışık arabalar var. Golf 7 var, Seat Leon'lar var, modifiyeli araçlar var. Instagram üzerinden, YouTube üzerinden bizi araştırdılar. İlk aracımızı getirdiler. Kendilerine teşekkür ederim. Her zaman destek olacağız gruba. Buyurun.
The Brothers ekibi olarak kaliteli bir servis arıyorduk.
Evet.
Nisa Oto Servisi YouTube üzerinden bulduk. Ağır bakımları gelmişti aracımın. Triger kayışımızı onarıyoruz şu an.
Evet.
Hüseyin Bey'le çalıştığımız için çok mutluyuz.
Ben de mutlu oldum.
Teşekkür ederiz kendisine.
İnşallah büyüme yolunda beraber.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, aracımızın trigerini sökeceğiz. Diğer videolarda da montajını yaptığımız şeyleri göstereceğiz. İki tarafa da hayırlı olsun. Başarılarınızı dilerim. Tamam. Söktükten sonra arkadaki devir daim bölümünden sonra arkada burada kitleme aparatımızı görüyorsunuz. Aşağıda kitleme aparatını bu şekilde burada eksantrikler var. Gördüğün şeklinde buraya devir daimin buraya böyle bu şekilde tam eksantriği kilitliyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereceğiz size aparatı. Buraya dikkat etmeniz lazım, oturduğunu gözle görmeniz lazım. Çünkü sıktı. Gördüğün şeklinde yerine geçti arkadaşlar. Evet, lak diye oturdu. Evet, oturdu gördüğün şeklinde. Montajını ön tarafta gördüğün şeklinde arka aparatımıza oturduk. Ondan sonra bu şekilde burayı sökeceğiz, kulağı aşağıdan kasna. Söktükten sonra her ihtimale karşı şuraya bakmamız lazım. Ona göre halledeceğiz. Evet arkadaşlar, aparatımızı yerine oturtturduk. Devir daimin kasnağını sökmeniz lazım. Sökmeden oturmaz arkadaşlar, buna dikkat edin. Bu şekilde gördüğün şeklinde buraya iki tane vida takacağız. Burada arkadan ayarı gördüğün şeklinde ayarladık. Aşağı krankı da kilitledik arkadaşlar. Gördüğün şeklinde. Buralarda işaret yok. Kasnakta masnakta işaret yok. Bununla ilgili bir de ufak bir aparatımız var şu. Gördüğün şeklinde bunu kilitleyeceğiz buraya. Kayışımızı takacağız arkadaşlar. Gördüğün şeklinde biraz oturdu oraya. Aparatımızı da taktık arkadaşlar bu şekilde.
Kaymasın diye yoruldum biraz. Gördüğün şeklinde. Evet arkadaşlar, gördüğün şeklinde söktük trigeri. Trigerimizi söktük. Şimdi çıkartma işlemini yapacağız arkadaşlar. Buradan kilitleme anahtarını yapacağız. 21 yarım. Hem tek başımayım hem de tek videoyu çekiyorum arkadaşlar. İdare edin. Sizler görün diye buraya çektik. Evet arkadaşlar, zincirimizi söküyoruz, triger kayışımızı. Buradan kilitlemesini yaptık gördüğün şeklinde arkadaşlar. Özel aparatımızdan kilitledik. Üstten de kilitlemesini yaptık. Şimdi motor kayışını çıkartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, triger kayışımızı çıkarttık gördüğün şeklinde. Bu şekilde alttaki şeyi de çıkartacağız. Şöyle koyalım triger kayışını. Arkadaşlar trigerimizin montajını yaptık. Güzelce montajını yaptıktan sonra gördüğün şeklinde kayışımızı oturtturduk yerine. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada özel aparatı var. Özel aparatlarıyla kayışımızı buradan gerdirdik arkadaşlar. Güzelce gergisini yaptıktan sonra trigerimizi taktık. Arka tarafı da söktük. Sente tarafımızı. Gördüğün şeklinde sentemiz de burada. Devir daimimizin kasnağı burada. Bu şekilde gördüğün şekilde kontrollerini yapıp sente ayarlarımızı ayarladık. Şu an montajını yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar montajımızı yaptık. Kayışımızı değiştirdik. Gördüğün şeklinde buradaki motor kulaklarını komple söktük. Orijinal şeklinde montajını yaptık. Şu an havasını mavasını alıyoruz. Bu aracın devir daimi arka tarafta arkadaşlar. Özel bir aparatı var. Özel bir aparatla değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Buradan gördüğün şeklinde çalışıyor arkadaşlar. Burada Abdullah ustamıza, Samsun'dan Kerim ustamıza selam olsun. Onları da seviyoruz, severek takip ediyoruz. Allah razı olsun. Buradan İbrahim Usta'nın da selam var. Bir işin sonuna daha geldik arkadaşlar.
Amacımız insanlara bir şeyler göstermek, bir şeyler öğretmek. Tabii bizim de öğreneceğimiz çoğu şeyler var. Elimizden geldiği kadar insanlar aracı nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor, bunları sizlere göstermek istedim. O yüzden tertemiz yaptık işimizi. Montajını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Burada gördüğünüz şeklinde kayışımız da dönüyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Araç bitiş videosunda bakacağız. Kayışın durumuna bakalım. Sesini dinletim sizlere de. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Trigger'i taktık. Motor kayışımızı değiştirdik. Ondan sonra aracın arka devir daim kısmından kilitlemesini yaptık. Volantımızı kilitledik. Özel aparatımıza işimizi yaptık. Aracımız bitti. Şimdi çalıştıracağız. Bas! Maşallah diyelim. Sübhanallah. Sizleri de bekliyoruz. Kanalımıza destek olun. Abone olmayı unutmayın. Saygılarla Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.